Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda hangi kartı alacağım sorusuna cevap olarak sizler için bir bot buldum. Bunu dün gördüm. Bugün de sizlerle paylaşmak için böyle bir video çekeyim dedim. Şöyle geliyoruz aşağıya. Vereceğim linkten tıkladığınızda geleceksiniz buraya. Arkadaş sayınız 10'un üstünde ise 10'a tıklayacaksınız. 10'un altındaysa kaçsa 10'a gidip tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada sonrasında gelip kartlarınızın seviyesini tek tek böyle görüyorsunuz. Ben daha önceden girmişim. Böyle gireceksiniz. Ondan sonra mesela PR Team bitti. Marketi bitirdiniz. Legali bitirdiniz. İşte Web 3, ondan sonra Special. Özellikle Special bölümünde size önerim var arkadaşlar. Sizde olan kartlar, yani alabildiğiniz kartları gerçek levellerini girin. Süresi bitmiş kartları da 25 seviyeye basıp geçin arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz. Burada en karlı kartı bize burada bir sıralama olarak göstereceği için siz eğer ki nasıl söyleyeyim, eğer ki süresi bitmiş kartların da levellerini girmezseniz sanırım onların da burada karlı olarak gösterecektir. O yüzden o süresi bitmiş, expired olmuş, yani süresi dolmuş kartları 25 seviyeye basın. 25 seviye işaretleyin, geçin arkadaşlar. Size tavsiyemdir. Bu yeni gelmiş kartımız mesela şu an en karlı, onu gösteriyor. Ondan sonra lisans flipping var. Onun altında crypto farming var. Mesela böyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir sıralama yapıyor size. En yukarıdakini alıyorsunuz. Aldıktan sonra mesela lisans flipping ben aldım diyelim bunu. 16'ya gidip bunu 17'ye işaretliyoruz ki karışmasın. Bir sonraki karlı kartımıza geçiyoruz. Onu alıyoruz. Onu da gidip ulaştığımız seviyeye basıyoruz ve geçiyoruz. Olay tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Çok yani kolay bir bot. Hiçbir riski yok. Sadece yani Google üzerinden burada geliyorsunuz. Kart seviyelerinizi, referans sayınızı girip size en karlı kartın hangisi olduğunu görüp gidip kendi hesabınızda o kartı alıyorsunuz. Herhangi bir sakıncalı bir durum yok arkadaşlar. Bu yüzden rahat olsun içiniz. Bana çok soruyorsunuz hangi kartı alayım, bana önerir misiniz diye. Yani dediğim gibi kart önermek imkansız çünkü hesabı baştan aşağıya bütün kartlarını görüp karşılaştırıp bir şekilde size öneri yapabilmem için bunu yapmam gerekiyor. Onun dışında da böyle bir bot var. Bu benim önereceğimden çok çok daha sağlam. Bu çünkü bir bilgisayar sistemi, yani matematik gerektirmeyen, zeka gerektirmeyen bir şey. Direkt sistem yapıyor sizin için. Umarım işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Hype hakkınız varsa hype'layın. Daha çok kişiye ulaşsın. Yorumlarda da birer yorum bırakırsanız daha çok kişiye ulaşır. Bu botu daha çok kişi kullanır ve hesaplarını daha iyi yerlere getirirler arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bol kazançlar diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.